Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımız devam ediyor. Boğa burcuna geldik. Bakalım sevgili Boğa burcu için bu hafta karşımıza hangi kartlarımız çıkacak? Ben kartlarımı karıştırmışım ama yine hemen şöyle bir karıştırıyorum. Evet, sevgili Boğa burcunun kartlarını çekebiliriz. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Ee, lütfen beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayın. Çok teşekkürler. Evet, sevgili Boğa burcu için kartlarımızı çektik. Bakalım. Evet, kartlarımıza şöyle baktığımızda tılsım altılımız var. Kılıç sekizimiz var. Ölüm kartımız var. Ee, kupa yedilimiz var. Tılsım kraliçesi var. Tılsım ikilisi var ve kılıç kralı var. Tılsım kartlarımız e, maddi anlamda rahatlayacağınızı, elinizin e, sıkıntılı durumdan kurtulacağınızı ve çevrenize de yardımcı olacağınızı ya da yardıma ihtiyacı olan kişilerin size geleceğini ve onlara destek vereceğinizi gösteriyor. Tılsım kraliçesi yine e, size yardımcı olan, size destek olan, arkanızda desteğini her zaman hissettiğiniz bir bayan var. Tılsım ikilisi e, bazı sorunların yine karşınıza sürekli aynı şekilde gelmesini gösteriyor. E, kılıç Kılıç sekizimizde böyle bir kendinizi bir şeye koymuşsunuz. Yani e, bir kısıtlama yapmışsınız. Kendinizi e, düşündüğünüz bir konu hakkında böyle çembere almışsınız gibi görünüyor. E, bu konu hakkında e, çok etkilenmişsiniz ya da çok üzülmüşsünüz. E, ölüm kartı yeni bir başlangıç. Aslında eskinin bitişi ve yeninin başlangıcı olmuş oluyor. Bazı şeyleri kafanızda bitirmeniz gerekiyor. Artık o konulardan uzaklaşmanız ve önünüze bakmanız lazım. Bununla ilgili olan bir kartımız var. E, kupa kartımızda kararsızsınız, karar veremiyorsunuz. Yani bir konu var. Bunun üzerinde ne yapsam, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye böyle bir kararsızlık var. Ee, bir türlü kafanızda onu oturtamıyorsunuz. Kılıç Kralı da sizin için mücadele eden bir kişi var. Yani sizin adınıza her zaman yanınızda, arkanızda, e, her şekilde mücadele edecek, e, size çok fazla bağlı bir kişi var, bir erkek. E, bu aile, yani eşiniz, babanız, kardeşiniz, yani e, oğlunuz, bu sizin her şekilde yanınızda ve desteği olan bir kişi. Onun her zaman desteğini hissediyorsunuz. Aslında birazcık hani işlerin e, yani Hayatınızdaki bazı konuların hızlanması gibi bir şey. Çünkü tutulma yine Boğa burcunda olduğu için e, yarım kalan işlerinizi birazcık toparlayacaksınız. Yani yarım kalan işleriniz veya yarım kalan düşünceleriniz, e, durumlarınız, konularınız bunların hızlanacağını gösteriyor. Bazı şeylerin hani diyorum ya bitecek, bazı şeyler başlangıçlar, yeni başlangıçlar için bazı şeyleri bitirmeniz, sonlandırmanız gerekiyor hayatınızda. Eee Özellikle e, karar vermeniz gereken konular ikili ilişkilerinizde olabilir, e, arkadaş ilişkilerinizde, ailede olabilir. Yani mesela e, duygusal anlamda özellikle vermeniz gereken bazı kararlar var. Yani anlayışlı olmanız, e, karşılıklı olarak bir konuşmayla birlikte bunun çözümüne ulaşmanız, yani duygusal anlamda bir karar vermeniz gerekiyor. Bir e, hani yol haritası gibi yapmanız gereken şeye bir belirlemeniz lazım. Kafanızda bunu bir oturtturmanız gerekiyor. E, o anlamda bir e, karar vereceksiniz. E, İşinizle ilgili ya da maddi anlamda sıkıntılarınızla ilgili bazı gelişmeler olacak. Yani bu sizi çok rahatlatacak maddi anlamda. Ee, o e, stresli durumunuz kalmayacak. Yani ya da işinizde sıkıntılı bir durumunuz var. Ee, o üstündeki kara bulutlar gidecek ve sizin rahatlamanızı sağlayacak. Ee, belki sağlık anlamında biraz sıkıntılı olabilirsiniz ama e, onunla da ilgili güzel gelişmeler olacak bence. Hani o sıkıntılı zamanı, hani bu stresli zamanı atlatacaksınız. Ee, yeni başlangıçlar o anlamda güzel olacak. Yani o sıkıntılar sizden uzaklaşmaya başlayacak. Ee, daha enerjik, daha mutlu e, zamanlara geçeceksiniz. Yani e, bu yeni başlangıçlar sizin temelinizi oluşturacak. Ama kısıtlama koymanıza gerek yok. Yani kendinizi bu kadar kapatmaya gerek yok. E, karşınıza çıkacak olan fırsatları çok iyi değerlendireceksiniz. Yeter ki bir karar verebil karar verebilin yani. Hani bu anlamda istikrarlı bir şekilde, şekilde gitmeniz gerekiyor. Ee, karşınıza çıkan bazı konuları hep böyle yine bu konular geldi, yine bunlar geldi diye böyle bir kısır döngü yaşıyor olabilirsiniz. Ama hani e, e, konular e, hızlı gelişecek ve e, siz yeni yeni planlar yaparken yeni arkadan başkaları gelecek sanki. Yani e, sanki bir güzel bir yatırım yapacaksınız gibi. E, yani güzel, karşınıza çok güzel bir fırsat çıkacak gibi görünüyor. Yani kartlar bu şekilde gösteriyor. Şöyle diyebiliriz, yani karşınıza güzel bir fırsat çıkabilir ve sizin bunu maddi anlamda çok güzel değerlendireceksiniz ve istediğiniz şekilde sonuçlanacak veya devam edecek ve bu konuda size çok yardımcı olacak bir kişi var. E, desteği olacak. E, Yani öz-, önemsediğiniz bir kişi tarafından bu anlamda destek alacaksınız ve o size çok yardımcı olacak. Ee, ama hani şu kartlarda da, e, şöyle diyebiliriz, yani kendinize koymuş olduğunuz o hani, e, kısıtlamayı artık kaldıracaksınız, e, ve yeni başlangıçlar olacak hayatınızda ve kararlar vereceksiniz. Gerçekten ondan sonra her şey çok güzel gidecek. Yani bu tutulma dedim ya, hani Boğa burcu, e, bunda da, e, gerçekleşecek olan şeyler hızlı olmaya başlayacak ve bu kararı vermenizle birlikte her şey böyle domino taşları gibi devam edecek. E, aile hayatınızda, aşk hayatınızda, iş hayatınızda, yani her şeyin bir yeni başlangıcı olunca ger-, gerçekten daha güzel, e, sonuçlar elde edeceğinizi gösteriyor. Ee, yeni hedefler, yeni planlar, e, ruhunuza da, e, rahatlatacak, e, deva olacak diyebile-, diyebiliriz. E, bazı kişilerle de tanışabilirsiniz. Yani sıkılmışsınızdır, bunalmışsınızdır ama öyle kişilerle tanışacaksınız ki onlar size böyle çok destek verecekler veya hani derdinize deva bulacaklar gibi. E, onlarla bir konuşmak bile sizi çok rahatlatacak ve, e, bu anlamda da, e, güzel, e, ilginizi çekecek ve onlarla aynı şekilde devam edeceksiniz. E, çok güzel, e, bazı bilgiler veya güzel şeyler öğreneceksiniz onlardan ve burada da sizin rahatlamanızı sağlayacak o kişiler. E, e, bu hafta evet, bu Boğa burcunun kartları bu şekilde. E, güzel, e, güzel kartlar ve değişik anlamlarda oluşan, e, kartlar bir araya gelmiş bence. Ama güzel, e, gelişmeler var sevgili Boğa burcu için. Kartlarınızı elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkürler.